altıncı Ioannis, altıncı Ioannis, altıncı Ioannis.
Lan senin adın batsın.
Merhabalar. Bugün bin üç yüz kırk bir ve kırk yedi yılları arasında yaşanan Bizans İç Savaşı'ndan ve Osmanoğulları'nın buna etkisinden bahsedeceğim. bin üç yüz kırk bir yılında üçüncü Andronikos öldüğü zaman Bizans'ta iç savaş çıktı. İmparatorlukta hak iddia eden beşinci Ioannis ve altıncı Ioannis egemenlik için mücadele etmeye başladılar. Savaş başladığında ortak imparator olarak ikili bir yapıyla yönetiyorlardı fakat anlaşamamışlardı. Bunun üzerine altıncı Ioannis Orhan Gazi'den ilk yardımını bin üç yüz kırk üçte istemiş fakat reddedilmişti. Aynı zamanda bu savaşta radikal Hristiyanlar olan Zealotlar Selanik'te Bizans İmparatoru altıncı Ioannis'e karşı bir isyan başlatmışlardı. Aynı zamanda Sırp Kralı Stefan Duşan altıncı Ioannis'e isyan edenler arasındaydı. bin üç yüz kırk beş yılında altıncı Ioannis Türkçe öğrenmiş ve Orhan Gazi ile yakın ilişkiler kurmaya başlamıştı. Orhan Gazi ile şahsi olarak da görüşmeye başlamışlardı. bin üç yüz kırk beş yılının sonbahar aylarında İmparator kızı Theodora'yı Orhan Gazi ile evlendirmiş ve Silivri'de üç gün süren bir düğün yapmışlardı. Bundan sonra altıncı Ioannis'in eli kuvvetlenmiş ve kendisine yardım eden Osmanlı birlikleriyle iç savaşta avantajlı bir konuma gelmişti. İç savaş bitmiş, altıncı Ioannis tahta geçmiş fakat Selanikli Zealotlar özelliğine devam ediyordu. bin üç yüz elli yılında altıncı Ioannis Orhan Gazi'den yardım istemiş ve Orhan Gazi yirmi bin kişilik bir süvari birliğini Bizans'a yardıma göndermiştir. Fakat Selanik'e doğru ilerlerken Osmanlı birliklerinin Anadolu'ya dönmesi gerekmiş ve Selanik'e varmadan geri dönmüşlerdir. Bunun üzerine İmparator Selanik yakınlarında Türk asıllı bir korsan filosunu paralı asker olarak kiralayıp Selanik'e girmeyi başarmıştır. İzlediğiniz için teşekkürler. Her gün Kick'te yayındayım. Takip etmek isterseniz profildeki linkten ulaşabilirsiniz. Görüşmek üzere.